Bot değil ki kanka.
Botlar da insan değil mi ya? Botlar da sana hasar verebilir.
Tamam abi, ne alaka? Bottur dedim ben, bot değil dedim.
Bot bot.
Oğlum bot değildi diyorum, neyini anlamıyorsun? Noob'tu sadece.
Bot bot.
Tamam kanka, bottu.
Neyse sen şunu al.
Bu arada botmuş.
Dedim dedim.
Nerede lan bu? Abi nerede bu ya?
Yukarıdakini üç tane elle vurdum.
Nerede bu ya?
Ne oluyor?
Ee, çok iyi değil. Sadece ben mal gibi oynadım ve adamın nerede olduğunu göremedim yarım saat. Nu alırsın alırsın. Çok iyi. Diğeri diğeri daha kötü. Diğeri çok daha kötü.
yirmi iki mi?
Diğeri çok daha kötü abi. Alırsın, çok rahat alırsın.
Oo, öleceğim öleceğim. Öleceğim.
Kanka alırsın dedim de bas, bir şey bas. Da, canın dört. Kaç? Geri zekalı.
Öleceğim.
Abi adam iyi değil, bassana bak, görüyorsun zaten şu an yanında değil, bassana can. Helal be, işte bu. Adamsın. Kartım bitiyor, kartım bitiyor. Beraber Fortnite oynuyoruz. Yanımda Arda var. Arkadaşlar elimden geldiğince her gün video yapmaya çalışıyorum. Siz de bana abone olarak, videolarıma like atarak destek olabilirsiniz. Adam var, adam gel buraya.
Adam falan yok.
Adam var, geri zekalı görüyor.
Ama benim görmediğim kişiler adam değildir.
Git al lootunu.
Eyvallah.
Bu iyiliği kimse yapmaz abi.
Botmuş lan zaten. Oğlum.
Arkadaşlar bu arada çok garip bir istatistik var. Beni izle, izlenme süremin yüzde yetmişi bana abone olmayanlardan. Ya ne olur abone olun. Abone olsanız bir şey kaybetmezsiniz ya. Arkadaşlar e, yeni bir seriye başlayacağım. Bu seride Fortnite'da nasıl pro olacağınızı göstereceğim. Yani en baştan başlayacağım. E, bu bu build yapmaydı, doksan atmaydı, eğim almaydı falan her şeyi göstereceğim.
Beyin size kalmış. Bu da bu bana sor. Nasıl?
Aldım, çalarım, çaldım.
Köpek.
Üstüne ara, üstüne ara, üstüne ara.
Nasıl da çaldıysa.
Üstüne ara kanka. Üstüne arasana oğlum.
Aradı.
Bitir. Bu ne lan?
Bu ne lan? Bu yerde.
Oğlum bu ne? Aa, atlayacağım dur.
O neydi lan?
Düş lan aşağı. Üstüne çıkacağım.
Bunun evladı ya.
Bir dakika bir dakika gel.
Allah. Ne yapıyorsun lan?
Dur. Geri zekalı.
Moruk çabuk.
Pompalı çıkmış.
Kanka bot muhtemelen.
İki tane adam var. İkisini de kellesini.
Kanka bot bot.
Bir dakika, build yap abi. Aldım bir. Dur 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 öldürme.
Oo.
Öldürme. Pike gel, öldürme.
Tamam.
Peki.
İyi çaldın.
İyi çaldım, iyi çalarım. Benim eski adım neydi biliyor musun?
Çalıcı Ozan.
Aynen öyle. Arkadaşlar Fortnite'ın ikinci bölüm üçüncü sezonda e, çıkaracağı dört Haziran'daki savaş biletindeki tüm skinleri alıp sizde onları tanıtacağım ve onlarla bir maç yapacağım. Ya da isterseniz iki üç maç da yaparım. Yani size o şeyleri tanıtacağım, o skinleri. Bunun için abone olup bildirimleri zili açmanız lazım ki video attığımdan haberdar olun.
Ben size bir tane hemen spoiler vereyim.
Abi balık çok işe yarıyor.
Yeşil balık çıkacak.
Hamsi. Trabzonlu muyuz lan biz?
Trabzon. Trabzon.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum, video e, kanala abone olmak çok zor değil. Bir abone ol tuşuna basıyorsunuz. Yani izleme sürelerimin yüzde yetmişi, ya izlenmelerimin yüzde yetmişi abone olmayan kullanıcılar tarafından. Lütfen abone olun. Çok kötü.
on altı kişi ne oğlum?
Az Oha bu ne lan? Oho!
Harita çok büyük.
Lan oğlum bak bana, bana bak. Ya abi, abi bakmadı ya.
Ne oldu?
Abi balıklama şekilde tüm şeylere bastım. Sa- yastıklara.
Öyle var tabi.
Daha yeni balıklama şeklinde gidiyordum ya.
Hı.
Aklıma Tolunay Ören geldi lan.
<laughs>
Kendi bir köpek balığı sayılır.
Ozan.
Biz yanlışlıkla Duo, Duo Squad girdik. Abi dördüncü olduk. on sekiz kill aldım. Kill rekorumu kırdım.
Uy. Ya öldür ne olur öldür.
Abi bu.
Bot mu?
Uy çok iyiydi.
Kanka ben bu remixini yapabiliyorum ha.
Dur geldim.
Bana bir böyle yere vurmam lazım.
Göster kardeşim marshmallow kazmamızı.
Gel buraya.
Göster. Bu ne lan?
Bak şimdi remix yapacağım.
<laughs>
<laughs>
Sesi çok iyi. Oha çok iyi. Arkadaşlar daha çok Fortnite videosu istiyorsanız kanala abone olmayı ve beğen, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü siz beğeneceksiniz ki ben anlayacağım sizin istediğinizi ve kanala abone olmazsanız da devam edemem. Yani abone olacaksınız ki diyeceğim ki beni izliyorlar ki aboneler. O şekilde.
Balık iki saniyede her şeyi dolduruyor.
Abi drop'tan tabanca çıkıyor ya.
Hayır. Bir dakika sen drop mu açtın?
Drop açtım, tabanca çıktı.
<laughs> Bizde olsun.
Oo, oo, oo.
Uy, Uy iyi, iyi yedim, iyi yedim ama çok kırk beş yedim ya.
Arkada, arkada. Arkada.
İyi eğimleri var. Helikopter şey var. Helikopter diyorum ya. Jump pad var, gidelim mi?
yirmi dört yedi iki tane.
yirmi üç yedi bir tane.
Kanka soldan geliyor bir tanesi.
Sol derken kimin kime göre sol, neye göre sol?
Yok. Bir dakika. Bu tek kişi mi? Yok, iki kişi.
İki abi bak.
Sen jump etme bence.
Jump pad mi? Tamam gel. Gel abi.
Kanka hayır hayır, dikkat et dikkat et. Çok yüksek oraya.
Lan basıyordum. Yok abi, bir sıkıntı yok. Bastım kaçtım.
Çabuk. Allah'ım inşallah kırmazlar.
Aa, ağaç var kanka, ağaç var.
Oha bana sıktı.
Sakin ol. Nerede?
Ozan. Sık şuna, patlat patlat.
yirmi iki canı, iki canı, yirmi iki canı, patladı, patladı, patladı valla. Öldü.
Çok güzel.
Bay bay.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Kanka spazı var, dikkat et. O o o.
yedi, otuz altı yedi, yirmi üç yedi.
Kanka dur, ben ölüyorum.
Abi spazı var, acayip korkuyorum.
Kanka dur dur dur, yukarı çıkma.
Abi yirmi üç yedi, gel gel, yirmi üç yiyor adam, sürekli yirmi üç yiyor benden.
Kanka yukarı çıkamıyorum.
Ya, yandan yandan tarıyorlar, yandan tarıyorlar, çok güzel.
Yedi yedi bayağı bir yedi o.
Öldü bu, bunu aldık. Ya dikkat et yan.
Ta aşağı indi. Bura, burayı ben alırım.
Bekle. Kıvanç bekle.
Arkadaşı kalktı ya.
Videodayım abi, dur bir ya. Sessiz ol.
Ya yapma ya. Ya abi. Ya of. Al. Ya bok yedik ki.
Sakin.
Lan yanımızda. Öldü. Öldü mü? Salak.
Biri birini öldürdü.
Yere düştü salak.
Trambolin basayım mi? Nerede lan o? Neredeydi o? Oy sniper.
Burada. Burada. Ay.
Balık var mı?
Öldürdüm.
Ben mal gibi aşağı düştüm. Bir kişi mi kaldı?
Oğlum buna da balık kullanmayak bence.
Tamam yok yok tamam.
İndi arkadaşlar şimdi.
Gördüm.
Aa arkamda.
Arkamda. Abi şerefsiz tam arkamdaydı. Son anda tuttum.
Ya Ozan vur şunu Ozan, canı çok az. Ozan, Ozan yapma Ozan. Ozan yapma. O, Ozan beni kaldırırsan mükemmelsin.
Aldım birini. Abi abi hayır.
Oo!
Ya var ya.
Ya şu yandaki yerdekiler çok sıkıntı çıkardı bize.
Ya şeref ya abi, nasıl alamayız ya? Arkadaşlar dün şöyle bir şey oldu.
Hı.
Tabi video çekemedim, gece oynuyordum. Bak. Gördüğüm her adama dalma challenge diye bir şey yaptım kendime. Dedim ki gördüğüm her adama dalacağım. Daldığım her adama aldım abi. Sonda ne oldu biliyor musunuz? Biliyor musunuz? üç kişi kaldı, solodayım zaten. Birini bitirdim.
Diğerini alıyordum tam. Elim kaydı abi, aşağı düştüm. Adam yukarıdan taradı, öldürdü beni. Var ya bak.
Oo.
Aşağı düştüm, canım zaten iki kaldı. Adam beni direkt bitirdi var ya bak. Delirdim. Burada adam yok ha, rahat ol.
Benim burada adam var bu sefer.
Geliyorum. Abi biri sıkıyor bana, biri sıkıyor. Ve tabancam var.
Bottur.
Bot falan değil bu arada. Bot değil. Uy. Ben çok seviyorum abi.
Ne çıktı?
Yani senin çok hoşuna gitmeyecek ama ben mavi S M G'yi çok seviyorum abi. Beraber gidelim.
Geçit geçit.
Geçit ne oğlum?
otuz beş
Geliyorum.
İkisini de düşürdüm.
Lan ne oldu? Ne oluyor şu an?
Yok. Lan a, düşürdüm düşürdüm. Adamı düşürdüm.
Abi göremedim ben.
Aha aha.
Aa burada. Geri zekalı.
<laughs>
Arkadaşlar bakın. Size şöyle bir taktik vereyim. Eğer şu anda gördünüz zaten. Adam sizin yukarınızdaysa çok kolay şekilde yu-, yukarınızı kapatın. Yani çok zor da değil. Bir yukarıya kapa-, kapatın. Rahat rahat sonra arkadaşınızı kaldırırsınız.
Oğlum adamları tekneyle düşürdüm ya.
<laughs> Arkadaşlar göremedim ya.
Mükemmel.
Neyse.
Abi tekneyi fırlattım. E, tekneden füzeyi fırlattım abi. Ama bir tanesi suya düştü.
Gördüm.
Nereden sıkıyor?
yirmi dört, yirmi dört yedi. sekiz yedi. Ya hiçbir şey yapamadım.
otuz altı. otuz altı bir tane daha iyi çaldın.
Bitti. Düşürdüm.
Bayağı iyi çaldın.
Arkadaş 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 bir dakika. Bir dakika dur. Aldım.
Bak ben de bunu böyle çalarım.
Ay, bu arada iyi çaldım.
Bir dakika.
Chat. Bensiz drop ha.
Lan bir git. Yine çalacak.
Adam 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 adam.
Bana ne? Oy.
Mal gibi sıktım, sudaydım. Kapattım kapattım.
Kalkan kalkan. Hemen hemen hemen.
Kalkan mo mor balık var.
Trambolin.
Bekle be.
Oh my god. Ooo, yeri de vurdu. iki yüz otuz yedi.
Sen var ya adamsın. Rushlıyoruz.
Raşla raşla raşla. O zaman üstümü niye kapattın oğlum?
on dokuz yedi trambolin bastı, dalıyorum.
Dal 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 dal. Dur ben bu arkadaşını öldüreyim.
Kanka Tekin ne yapıyorsun?
Ha. Lan dur. Bende de trambolin var zaten. Arkadaşı.
Tekin? Lan Tekin mal. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Lan ne yap?
Dur ölme ölme. Ölme ha.
Lan Tekin ne yapıyorsun sen?
Lan dur dur dur. Geldim geldim tamam.
Abi bitince söyleyeceğim.
Kal şunun altını kır, ölsün bu gerizekalı. Çık oradan.
Abi Ben öldüm. Abi sen var ya manyak.
Oo, oha, sabredim. Oha.
Sen var ya manyak. Gel buraya sniper'cı.
Odurum dokuz yüz doksan dokuz yapmalıyım.
Gel buraya sniper'cı.
Adamı orada çok güzel düşürdüm ya.
Söz avcı gel buraya söz.
Tek sniper yedim.
Sözdeki avcı git düş git. Arkadaşlar bu arada söz izleyenler bilir.
Ha, geldi geldi geldi.
Ay.
Tara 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 tara.
Manyak. otuz beş yedi.
Aa, füze yiyoruz, füze yiyoruz.
Bir şey olmaz, mal gibi atıyor.
Hadi hadi. Hadi gel buraya.
E yiyorsa gelsin, hayırdır ya. Keseriz. Lan rushlıyor rushlıyor rushlıyor. Ben burada bekliyorum abi, kapattım kendimi.
Hani biz sana o kafasını göstersen, o kafanı göster. Başlıyor. Yedi mi?
otuz beş yedi, otuz beş yedi, iki tane otuz beş yedi.
Kalkanı gitti mi?
Daha yeni de otuz beş yemişti, bilmiyorum. Belki basmıştır oğlum.
Oy.
otuz beş düştü düştü bir. Aa, ben de yedim, ben de yedim.
Orada tüküreyim. Kanka ne yapayım? Kaldırayım mı?
Sniper kaldır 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 manyak, kaldırsana, etrafını kapat.
Tamam.
Rushlayamazlar abi.
Hayda.
Füze olduk, füze, füze. Abi beni kaldırmazsan alamayız, ne olur.
Tamam verdim rahat bırakmaz.
Ne olur kaldır gel.
Tamam tamam.
Vantuzu var, vantuzu var.
Başkası rushlıyor onlara.
Sakin. Çok az kaldı. beş dört. Zaten canım direkt iki yüz oldu.
Kalkan var mı?
Mor balık var, al şunu.
Tamam tamam ben, ben basmayacağım, sen bas. Çabuk hızlı ol.
Canım yüz seksen ve hiçbir şeyim yok şu an. Balık var mı bir fazladan?
Yok maalesef.
Hiç mi yok be?
Sen şurayı dene.
Ya cana dair hiçbir şeyim yok.
Oo dikkat dikkat et, dikkat, yüksekte yüksekte.
Abi sniper.
Kanka bak var ya.
Sniper'cı tehlikeli abi.
Hayda, ben onu nasıl vuramadım? Sen dur, sen bunu oyna, ben yokmuşum gibi davransınlar.
otuz beş yedi.
Kanka dur, ben bunları arkadan vururum.
Ben fe fake attım adama, çok güzel. Adamlara eğim.
Kafasını göstersin.
otuz beş yedi, otuz beş yedi, otuz beş yedi. Kaçıyorum. Ben, ben de yedim bu arada.
Sen de yedin yalnız. Çat çat.
Sen adamsın. Gel rush.
Çat çat çat. Böyle yersin işte. Aa, altımızı kırıyor.
Dikkat et. Arkadaşın kaldırdım ha. otuz beş yedi, otuz beş.
Oo.
Bitti, düşürdüm. Böyle alırlar babuş.
Ozan sen çat çatsın. Aa, iki kişi iki kişi.
Yanımızda, yanımızda. Yanımızda.
Ozan geldim. Oh my god, oh my god, oh my god.
Ay önümde, önümde. Düşürdüm bir.
Aferin lan.
Kanka dur, şu şerefsizi bitireceğim ben. Bitirmem lazım. Git lan.
Düştü ve bu. İşte bu be.
<laughs>
Dın dın. İşte bu, işte bu. Mükemmel.
Kaç kilin var senin? Benim benim dokuz.
Kardeşim benim. A, kill bir, kill bir diyor lan, bu ne? Yanlış gösteriyor oğlum. Benim galiba altıydı. Mükemmel bir win kardeşim benim.
Benim dokuz. <laughs>
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Burada videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bye.